Evet, merhabalar. Ocak ayı için en çok merak ettiğimiz fiyat listesi Egea tarafıydı. Ocak 2022 fiyatları açıklanmış oldu. Henüz sadece 2021 modellerin fiyatları açıklanmış durumda. Baktığımızda Easy 1.4 Fire 95 beygir anahtar teslim fiyatı yine 254.900 lira olarak kalmış. Kampanyalı anahtar teslim fiyatı da 244.900 lira olarak gözüküyor. Fiyat cephesinde yavaş yavaş kampanyalı fiyatları da duymaya başladığımız için buradan devam edelim. Yine %50 ÖTV limitinde kampanyayla beraber Urban 1.4 Fire 95 beygiri alabiliyoruz. 266.900 liralık rakamla karşımıza çıkıyor. Bu aracın liste fiyatı aslında 329.900 lira. Urban paket önemli bir paketleme biliyorsunuz. Egea'daki en optimum paketleme. Sedan fiyatlarını videonun sonunda sizle tekrar paylaşmış olacağım. Zirvenin zirvesine gittiğimizde Launch 1.6 Multijet 130 beygir ise 441.900 liralık rakama sahip. Hatchback tarafına baktığımızda %50 ÖTV'de Street 1.4 Fire 95 beygir var. 260.900 liralık rakama sahip. Yine Urban 1.4 Fire'da 266.900 lirayla hatchback karoserde de ön plana çıkıyor. Station Wagon cephesine geçtiğimizde maalesef %50 ÖTV'de herhangi bir model söz konusu değil. Yakın zamanda Station Wagon'un da Cross modeli gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine otomatik şanzımanlı Egea'larda yakın zamanda ülkemizde olacak. Egea Cross tarafına geçtiğimizde %50 ÖTV'de yine Street donanımı görüyoruz. 1.4 Fire 95 beygir 260.900 lira. Urban 1.4 Fire 95 beygir 266.900 lira. İşte asıl önemli nokta Egea Cross'ta Urban 1.4 Fire 266.900 lirayla %50 ÖTV limitinde bu aracın mutlaka değerlendirmenize almanızı öneririm. Bugünkü konum da Egea fiyatlarıydı. Egea özellikle %50 ÖTV limitinde bulunan modelleriyle ülkemizde en çarpıcı marka ve model kombinasyonu ile yine karşımıza çıkıyor. Egea ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.